Bir tarih yaşıyoruz. Bizden sonraki nesillerin konuşacağı, filmlerini izleyeceği ve torunlarımıza anlatacağımız tarihin dönüm noktalarından birini hep birlikte yaşıyoruz. Sonucunun nasıl olacağına dair bir fikrimiz yok. Ancak karantina süresi tahminlerimizden daha uzun sürerse acaba nasıl olur? Örneğin bir yıl boyunca evlerimizde kalmak zorunda olduğumuzu düşünün. Kulağa korkunç geliyor. Gelin bilim insanları bu ihtimali nasıl değerlendiriyor, birlikte inceleyelim. Karantinada birinci ay. Bilim insanları Covid-19 virüsüne çare ararken karantinanın getirdiği sorunlar yavaş yavaş boy göstermeye başlıyor. Turizm, ulaşım, sanayi, teknoloji gibi sektörler kendilerini sıfırlamak üzere. Tüm iş alanları merakla bir çözüm bekliyor. Dünya tarihinde çok ender görülen bir şekilde camiler, kiliseler ve neredeyse tüm ibadethaneler kapalı. 24 saat tavaf edilen Kabe dahi bomboş. Sayısız ölüm meydana gelirken doğru düzgün cenaze töreni bile yapılamıyor. Kısaca tüm dünyada dini, manevi ve kişisel değerler sağlık güvenliğinden sonraki plana bırakılmış oldu. Evlere kapanan halk ise farklı sorunlarla karşı karşıya. Kaslarımız eriyor. Uzmanlara göre ilk birkaç aylık sürede stoklarımızı tüketirken kilo almaya başlayacağız. Hem de orantısız bir şekilde. Bazılarımız kilosunda azalma olduğunu söyleyebilir. Ancak bu sizi yanıltmasın. Çünkü kapalı olduğumuz sürece vücudumuz zindeliğini kaybedecek ve kaslarımız hızlıca yağlara dönüşmeye başlayacak. Bu durum başlarda tartıda sayısal olarak kilomuzun azaldığını gösterebilir. Ancak aslında şişmanlıyoruz ve yakında bunu kendiniz de fark edeceksiniz. Evimizde ne kadar spor yapmaya çalışırsak çalışalım, normal hayatımızdaki kadar zinde kalmamız çok zor. Psikolojik rahatsızlıklar kendini göstermeye başlıyor. Bunun en önemli nedeni, sosyalleşerek rahatlattığımız zihnimizin artık kendimize ve sorunlarımıza daha çok odaklanıyor olması. Hiç farkında olmadığımız, bilinçaltımızda kalan birçok kişisel problemimizi düşünmeye ve kurcalamaya başlıyoruz. Yalnızlıktan dolayı toplumdan dışlanmışlık hissi ve gelecek kaygısı artıyor. Çiftler karantinanın ilk günlerinde baş başa keyifli vakit geçiriyordu. Ancak ilk ayların sonunda işler değişmeye başladı. Biriken enerjimiz öfke ve gerginliğe neden oluyor. Birbirlerinin daha önce fark etmedikleri olumsuz yönlerinin artık farkındalar.
Psikolog Bihter Merey, salgın süresince kısıtlı bir alanda sınırlanmak, gündelik rutinlerin değişmesi, bununla birlikte hayati tehditlerin ve belirsizliklerin mevcut olması, bireylerde ve aynı ortamı paylaşmak durumunda kalan çiftlerde strese, çatışmalara, tahammül ve tolere sorunlarına neden olacaktır. Bu nedenle birbirimize karşı toleranslı olmalıyız uyarısında bulunuyor. Erkek ve bayan kuaförlerin kapanması, kişisel bakımın azalması da çiftler arasındaki ilişkiyi büyük ölçüde etkileyecektir. Gazetelere gelen maillerde karantinanın ilk ayında çok garip şeyler olduğunu görüyoruz. Örneğin geçtiğimiz günlerde boşanma mahkemesi olan bir çift, salgından dolayı davaları görülemediği için beraber yaşamak zorunda kaldı. 65 yaş üstü bir çift ise hastalık korkusuna, yani hipokondriye yakalandı ve eve giren paraları bile çamaşır makinesiyle yıkayıp sonra da ütülüyorlar. Hatta evin içinde dahi maskeyle dolaşmaya başlamışlar. Belli ki önümüzde daha da ilginç günler bizleri bekliyor. Karantinada 6. ay. Durum kontrolden iyice çıkmış durumda. Artık gündelik işlerimizi yapan insanlar bile dışarı çıkmıyor. Süpermarketlerin birçoğu kapandı. Açık olanlarda da sadece temel gıda ürünlerini bulabiliyoruz. Koronavirüs problemi 6 aylık bir zaman diliminde çözülemezse hayatın devam edebilmesi için yeni bir yöntem uygulanabilir. Ancak bu bir şekilde gerçekleşebilir. Bugün laboratuvarlarda ve hastanelerde kullanılan koruyucu elbiselerle. Bu elbiseler virüslere karşı tam olarak koruma sunuyor. Sanırım hiçbirimiz sosyal hayatımızı bu şekilde yaşamak istemeyiz. Ancak mecbur kalınırsa virüs izole edilene kadar kullanmak zorunda kalabiliriz. Ancak stoklarda sadece sağlık çalışanlarına yetecek kadar var. Bireysellik ön plana çıkıyor. Karantina sürecindeki yalnızlığımızla arkadaşlarımızın değerini anlarken bir yandan da zor zamanları tek başımıza atlatmak zorunda olduğumuz gerçeğiyle yüz yüze geliyoruz. Bu gerçek, karantina sonrası dünyada insanların daha az paylaşımcı olacağı, başkalarının sorunlarını çok da önemsemeyeceği ve kendisini merkezde tutacağı yeni bir dönem başlamasına neden olacak. Ülkeler sağlık alanında ortak çalışmalar yürütürken öznele inildiğinde daha fazla bireyselleşmiş olacağız. Salgının 6. ayı devam ederken var olan teknoloji ürünlerinin alım satımı da neredeyse sıfıra düştü. Kısaca insanlık temel ihtiyaçlarının neler olduğunun farkındalığında. Ellerinde hala parası olanlar ekip biçebileceği tarla ve bahçelere ve karantinada vakit geçirebilecekleri bahçeli evlere yönelmeye başladılar. Geniş bahçeli ve toplumdan izole edilmiş evlerde, apartmanlarda yaşayan halka nazaran süreç daha rahat geçirilebilir.
Hastanelerde yeni vakalar için ne yer ne de yeterli sağlık personeli var. Yeni hastalar büyük hangarlara ve artık kullanılmayan stadyumlara toplu halde kapatılıyor. Yapılacak başka hiçbir şey yok. Karantinada 9. ay. Birkaç mecburi alan dışında üretim neredeyse sıfır. Dışarıdan mal getirmek de mümkün değil. Çünkü bütün ülkeler başta tarım ürünleri olmak üzere temel ihtiyaç maddelerinin ihracatını daha ilk günlerde durdurmuştu. Sonuç, kıtlık ve açlık yaşayan kitleler, belki de şehirlerde yağmalar ve asayişin bozulması olabilir. Toplumumuzun önemli bir kesimi asgari ücret ve günlük yevmiye şeklinde gelir elde ediyor. Yani çalışması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde psikiyatr Doktor Ayhan Akcan, çaresizliğe düşen bazı insanların yağmaya yönelebileceği yönünde uyarılarda bulundu. Toplumun bir morali, kurallara uyma sabrı var. Ama bunun da bir süresi var. Bu aşılırsa kitle psikolojisiyle mala karşı suçlar olabilir. İkincisi, zaten suçu meslek haline getiren insanların mala karşı işlediği suçlarda artış görülebilir. Dünya nüfusunun önemli bir bölümü kırılma aşamasında. Özellikle yoğun nüfuslu ya da iklimi tarıma müsait olmayan ülkeler kontrolü tamamen kaybetti. 9. ay devam ederken halkta panik yaratmamak için diğer ülkelerde yaşanan olaylar basına yansıtılmıyor. Karantinada 1. yıl. Türkiye gibi tarıma elverişli ülkeler hala direniyor olsa da dünyanın %50'si o kadar şanslı değil. Açlıktan kırılan kitleler komşu ülkelere yığınlar halinde akın ederken sınırlarını kapatan ülkeler şiddetin en uç noktasına başvurmak zorunda kalıyor. Kısaca insanlık var olma ve yok olma aşamasına kadar gelmiş durumda. Gıda, sağlık ve güvenlik güçleri dışında evden çıkan herkes için vur emri var. Kaosun zirvesindeyiz. Birçok devlet artık devlet olmaktan çıkmış durumda ve tıpkı dünya savaşlarında yaşandığı gibi en medeni ülkelerde bile insanlar açlıklarını yatıştırmak için her şeyi yapıyor. Neyse ki bunlar en kötü senaryolar ve umut ediyoruz ki asla gerçekleşmeyecek. Ancak karantina süresi 6 ayı bulursa sonrasındaki yeni dünya standartlarını ve değerlerini büyük ölçüde yeniden düzenlemek zorunda kalacak. İsterseniz karantina sonrası dünyanın nasıl olacağına bir göz atalım. Nakit para neredeyse tamamen kaybolacak. Salgının yayılmasındaki en önemli tehditlerden biri olan kağıt para bu süreçte hem işlerimizi zorlaştırıyor hem de taşıyıcılığı nedeniyle büyük risk oluşturuyor. Bu nedenle karantina uzasın ya da uzamasın, bir süre sonra dünyada tamamen dijital paraya geçmiş olacağız.
Bazı sosyologlara göre değerlerimiz çok büyük ölçüde değişecek. Tarih boyunca büyük salgınlar toplumsal duygulara yön vermiştir. Örneğin Avrupa'da yaşanan veba salgını ve bu salgına çözüm olamayan dualar kiliseye olan güveni azaltmış, Rönesans ve reformun çıkmasına katkı sağlamıştı. Ayrıca virüsün din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadığını da görmüş olduk. Bu nedenle salgın 6 ay devam ederse sonrasındaki yeni dünyada bu tarz ayrımların çok da önemli olmadığını daha net şekilde kavramış olacağız. Uzun vadeli düşünen ülkeler tarım alanlarını imara açmaktan vazgeçecek ve dünya savaşları döneminde olduğu gibi ekip biçmeye, stok yapmaya önem verecek. Bizler de savaş görmüş nesiller gibi evlerimizde birkaç haftalık gıda ürünü stoklamaya başlayacağız. Yeni teknolojik gelişmeler, tensel teması azaltarak iletişim kurmanın yollarını ortaya koyan ürünler geliştirecek. Ayrıca sağlık alanında ve doğal dengeyi koruma babında çok daha duyarlı ve dikkatli olacağımızdan da eminim. Telefonlarımız için hazırlanan yeni uygulamalarla tensel temas kuracağımız birinin bir hastalığı taşıyıp taşımadığını anında öğrenebileceğiz. Bu uygulamalar yeni bir salgının çıkma durumunda da yayılmasını hızlı şekilde engelleyecektir. Hepimizin tek isteği bu zor günleri hiçbir kötü teori gerçekleşmeden atlatabilmek ve bir an önce bilim dünyasının koronavirüsüne çare bulması. Bu süreçte yapabileceğimiz en iyi şey karantina kurallarına uyarak evimizde kalmak ve dikkatli olmak. Hem kendimiz hem de çevremizdeki sevdiklerimiz için bu işin şakasının olmadığının lütfen farkına varalım. Evde kal sevgili ülkem. Ben Engin Deniz. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.